Küçükken falan. Misafirlikte hiç burnunu karıştırıp koltuğa sürdün mü?
Kızlara değer veriyorsun. En basit örneği. Kızlar sana bir hata yapıyor. Sen niye kızları gidip affediyorsun?
Hayatında hiç babanla tartıştığın zaman, hani baban sana kızdığında, babanla sinirlenip babana küfür ettiğin oldu mu?
Evet.
O sinirlendi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Emre ile beraber arkadaşlar birbirimizi ifşalıyoruz. Bütün açığımızı, neyimiz, varımız, yoğumuz, her şeyimizi döküyoruz bu videoda sizlerle birlikte. Hoş geldin Emre, öncelikle videoma konuk olduğun için.
Hoş bulduk kardeşim. Rica ederim, teşekkür ederim. Her zaman yanındayım zaten, biliyorsun bunu.
Bu arada arkadaşlar Emre benim arkadaşım olur. Kendisinin kanalını aşağıda bulabilirsiniz. O da bu tarz eğlence videoları çekiyor. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar öncelikle soru cevap kısmını anlatayım.
Evet.
Şimdi beraber biz hep her zaman Eray kardeşimle beraber takılırız. Yani bayağı bir dostuz, beraberiz.
Evet. Küçüklükten beri.
Küçüklükten beri arkadaşız kısacası. Birbirimizin açığını biliyoruz. Neyi olduğunu, neyi olmadığını, ne hatası olduğunu, olmadığını biliyoruz.
Sadece siz bilmiyorsunuz. Bu videoda siz de öğrenmiş olacaksınız bu şekilde.
Videoda aynen bu videoda öğrenmiş olacaksınız. Biraz da kendimizi ifşalamış gibi olacağız.
Evet.
Yani bir eğlenceli bir video olacak bu bence. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya sizden like atmanızı bekliyoruz.
Ve şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan beraberiz. Şimdi taş kağıt makas yapacağız. Ve ilk hangimiz soracak göreceğiz bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
1-0.
A 1-0.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
2-0.
2-0.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
2-1. 2-1.
2-1.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
1.
Ah, o soruyu o kazandı. Evet, ilk sorabilirsin.
Soru derken soru mu sormam lazım?
Soru soracaksın. Çok merak ettiğin ne olabilirse, ne istiyorsan onu sor bana.
Emin misin Eray?
Söyleyeceğim.
Gerçek ama.
Gerçek. Eyvah, inşallah kötü yerden gelmez.
Şimdi arkadaşlar ben Eray'la çocukluktan beri arkadaşım, size de dedim yani videoda. Şimdi benim en çok merak ettiğim şu var Eray kardeşim.
Ne merak ediyorsan sor.
Eray kardeşim şu çok merak ettiğim. Mesela seni arıyorum. Bildiğiniz arıyorum.
<laughs> Evet.
Değil mi? Bildiğiniz arıyorum. Neredesin Eray kardeşim? Evdeyim, işim var. Tak suratına kapatıyor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bu neden yani? En çok merak ettiklerim mantıklı bir cevabını istiyorum bunu senden.
Yani bunun neden? Tamam, nedenini söylüyorum.
Arkadaşlar bazen ben hani meşgul oluyorum gerçekten de. Video montajı falan yapıyorum. Küçük resim olsun. Yani biliyorsunuz YouTube'da çoğu YouTuber'ın muhakkak yaptığı şeyler. Bu tarz işlerim oluyor. Bundan dolayı hani açamıyorum yani. Müsait olduğum zaman sadece konuşabiliyoruz, görüşebiliyoruz Emre ile genellikle. İşlerim olduğu zaman, bu tarz işlerim olduğu zaman açamıyorum kanka telefonları. Zaten doğrusu bu.
Peki şunu diyeceğim. Tamam. Doğrusu o değil mi kardeşim?
Tamam.
Seni arıyorum.
Ama bir soru hakkım var.
Sormayayım mı? Yani bunun açıklamasını getireceğim.
Tamam hadi sor lan sen. Açıklamasını yaptım. Ben yaptım.
Ama yani devamını istiyorum. Bu mantıklı bir açıklama değil kardeşim.
Tamam devamı. Tam mantıklı gelmedi ona. Evet devam et.
Mantıklı bir açıklaması değil kardeşim.
Tamam dinliyorum.
Şimdi tamam, açtın telefonu, işim var.
Tamam.
Adamın suratına çat diye telefon kapatılır mı kardeşim?
Ama bak onu bir kere yaptım.
Bir kere yapmadın.
Bir kere yaptım. Onda da biliyorsun burnumdan getirdim.
Evet.
Bir kere yaptım.
YouTube'da video çekiyoruz kardeşim.
Tamam.
Tartışmayalım.
Bence de tartışmayalım da onu ben bir kere yaptım arkadaşlar.
Zaten bu videoda bayağı bir tartışacağız seninle. Bu ifşalar yüzünden değil mi?
Kesin ben şu anda sezdim bak. Daha videonun ilk dakikalarında bile böyleysek. Neyse. Sonra
Yani bunu soruyorum. Niye suratına kapatıyorsun?
dediğim gibi öyle bir hatayı bir kere yaptım. Ben onu kabulleniyorum. Salaklıktan hani öyle bir şey yapmamam gerekiyordu. Yani orada ben suçluyum bak. Bunu kabul ediyorum. Ama dediğim gibi diğer olanlar dediğim gibi işte video işlerim olduğu için sadece video işleri değil. Başka işlerim de oluyor. O zaman açamıyorum. Hani müsait olmuyorum. Bundan dolayı yani. Şimdi ben soruyorum sana.
Anladım kardeşim. Sıra sende. Lütfen sorunu sor.
Çok komik bir soru soracağım arkadaşlar. Emre küçükken falan bak. Küçükken falan. Misafirlikte hiç burnunu karıştırıp koltuğa sürdün mü? <laughs> Doğruyu söyle bak.
<laughs> Şimdi kardeşim bak.
Hiç böyle bir şey yaptın mı? <laughs>
Şöyle anlatayım.
Evet.
Öncelikle sen de küçüklüğünü hatırlamazsın. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum az çok bak. O kadar değil.
Bayağı az çok.
Az çok hatırlıyorum.
Az çok ama
Kaç yaş arasından bahsediyorum biliyor musun?
5, 6, 4.
5-6. 5-6, 7. İlkokul çağları.
Tamam.
Hiç yaptın mı böyle bir şey?
Şöyle diyeyim. Hepsini hatırlamıyorum ama yapmış olabilirim. Bence. Çünkü şöyle bir anı anlatayım bak. Bu soruyu sormuşken yapmadım ama yine ben bir şöyle diyeyim.
Tamam anlat.
Bir gün misafirliğe gittik ailecek.
Tamam.
Ben de o zaman biraz açbazım yani. Bayağı bir bisküvi, cips hastasıyım.
Acıkmış.
Bayağı bir hastasıyım.
Evet.
Küçükken çok severdim.
Zaten hep çocuklar sever o tarz şeyleri.
Küçükken çikolata, bisküvi falan çok severdim.
Evet.
Neyse misafirliğe gittik. Çay falan getirdiler önümüze. Aa, en sevdiğim bisküvi geldi önüme.
Hadi ya.
En sevdiğim. Ben şimdi bunu yemeyeyim mi?
Yani yanında mı yatacak?
Aynen. Bunu yemeyeyim mi şimdi? Arkadaşlar sizin de en sevdiğiniz bisküvi olsa siz de yersiniz yani, kusura bakmayın.
Yani.
Neyse bisküvi yedim.
Ama heh.
Bisküvi yedim.
Bitti bisküvi. Bir tabak bisküvi bitti.
Hepsini sen yedin.
Bir tabak bisküvi. Ben aldım önüme, yemeye başladım.
<laughs> Sonra
Ondan sonra kardeşim bitti. Kadın dedi bir daha getirir mi? Getir abla dedim ben.
getir getir gelsin.
Getir gelsin yani.
<laughs>
<laughs> Getir anlamında dedim. Ondan sonra çıktık eve gittik. Babamdan bir dayak yemişim. Küçükken ama küçükken.
Tahmin etmiştim.
Bir dayak yemişim. Bir dayak yemişim. O zamandan beri yani anladım bu olaylardan böyle olmayacağım.
Ama çocukluk aklı ya.
Tabii ki yani. O zamanlar böyleydim yani kısaca.
Evet. Anladım kanki. Güzel. İyi bir ifşaydı bu. Değerlendirmek lazım. <laughs> Şimdi sen soruyorsun.
Şimdi ben soruyorum arkadaşlar.
Allah'ım inşallah güzel bir şey.
<laughs> Şimdi arkadaşlar Eray'a çok güzel bir soru soracağım.
Dinliyorum.
Şimdi biz ortaokulu beraber okuduk. Aynı okulda.
Evet ama birbirimizle samimi değildik bu kadar.
Aynen. Ortaokulda fazla samimi değildik.
Sadece mahalleden öyle.
Mahalleden arkadaştık.
Heh.
Lisede beraber okula gidince, beraber gidip gelince çok samimi olduk. Yani okuldan falan kaçıyorduk. Bayağı bir işler yapıyorduk yani.
Kaçıyorduk. Bildiğin kaçıyorduk.
Kaçıyorduk, geziyorduk, eğleniyorduk.
Evet.
Yani yaşımız da ufak yani. Kanımız hızlı akıyor. Öyle değil mi Eray?
Aynen. 10 kaç yaşındaydık? 16 17 yaşlarında.
17. Sorumu soruyorum. Ortaokul çağında. Küçüksün.
Ortaokulda evet.
Ortaokul değil hatta. İlkokul çağında.
İlkokul.
Birinci sınıfta.
Tamam. Öyle bir şey olmaz.
Ya tabii ki ama küçüklük yani. Çocukluk aklı.
Olsun ben çocukken de öyle bir şey yapmadım kanka. Yemin ederim ki yapmadım. Öyle bir şey yok.
Yani tamam anladım yani. Sorun buydu.
Kesin sen öyle bir şey yaptın kesin.
Sadece öğrenmiş oldum. Yok. Öyle bir şey yapmadım kardeşim.
<laughs>
Öyle bir şeyim olmadı benim.
Şaka yapıyorum. Yok yani dediğim gibi öyle bir şey yapmam yani.
Şimdi Eray soruyor bana.
Şimdi ben soruyorum sana.
Soruyorum.
Hiçbir kızın konuştuğun yani çıktığın bir kızla şey oldun mu? Yani nasıl diyeyim sana? Kızı istemeyerek, kızla istemeyerek sevgili oldun mu? Yani sadece gönül eğlendirmek için, kızın duygularıyla oynamak için hiç bir kızla çıktın mı? Sevgili oldun mu? Takılmak amacıyla.
Şöyle diyeyim kardeşim ben sana. Biz herkesin bir küçüklük yaşı var değil mi? 15 yaş, 14 yaş.
Tam ergenlik zamanlar.
O 14, 10, aynen 14-13 yaşları ergen denir.
Ergen.
Ergen çocuklar da şöyle diyeyim, ne yaptığını bilmiyor. Sağını solunu bilmiyor, ne yapacağını bilmiyor. Çaresiz. Her şeyi yapabilir. Adam bile öldürebilir. O kadar diyeyim yani. Yani tabii ki o zamanlarda gönülsüz bir Çıktığım oldu ama bir süre sonra ayrıldım tabii ki.
Sevmeyerek.
Tabii ki sevmeyerek oldu. Ama o seviyordu beni. Ondan sonra ayrıldım kardeşim.
Kız üzülmüştür ama değil mi?
Tabii ki üzüldüm ama tabii ki pişmanım.
Pişman mısın peki yaptığından? Pişmansın.
Tabii ki pişmanım.
Şimdi olsa yapmaz. Zaten niye öyle bir şey yapasın ki?
Tabii ki yani. Bir insanın duygularıyla oynamanın ne demek olduğunu çok iyi biliyorum.
Aynen öyle.
Çünkü karşına yapılınca
Peki başına geldi mi ondan sonra? Hani ne kötülük yaparsanız Allah onun karşılığını size de verir yani.
bak çok doğru. Çok doğru.
Verdi mi? Yani oldu mu?
Tabii ki verdi. Aynı şekil bana geldi.
Geri dönüyor değil mi?
Aynısını bana geldi. Ve ondan sonra hiçbir kızın, hiçbir başkasının, insanların duygularıyla oynamayacağım.
Duygularıyla.
Yani söz verdim kendi kendime.
Aynen öyle.
Oynamayacağım. Böyle kardeşim yani.
Anladım. Evet, şimdi sen sorabilirsin.
Şöyle diyeyim. İlk kolay sorularla gidelim arkadaşlar. En son zor sorulara geçeceğim.
Zora geçelim. Ki çıkmasınlar videodan.
En son
Merak etsinler.
zorda bayağı bir aramızda tartışacağız çünkü. O daha çok merak edinilenir.
Tahmin ediyorum.
Şimdi şöyle diyeyim. Ben Eray'ı çocukluktan beri arkadaşım, tanıyorum.
Evet. Bunu üçüncü kez söyledim.
<laughs> Eray'ın 18 yaşında ehliyet alacağım. Kafaya taktı o şekilde, kafaya taktı.
Evet.
18 yaşında.
Şu anda Temmuz ayını bekliyorum.
Peki arkadaşlar size soruyorum bak.
14 Temmuz doğumluyum.
Söylüyorum, Tofaş alacağım diyor. Ehliyet alayım, Tofaş alacağım diyor.
Aa tamam, şimdi ben tahmin ediyorum, tartışacağız.
Bak dur. Dur kardeşim. Dur kardeşim.
Tamam.
Bak, lafımı bitireyim. Önce ben konuşuyorum.
Tamam.
Ben buna diyorum ki arkadaşlar. Şimdi Tofaş alsın. Tamam. Ama Tofaş eski bir araba. Siz de biliyorsunuz. Tabii ki siz gençler Tofaş seviyor olabilirsiniz ama araba sanayiden çıkmıyor. Araba çürük, araba çarık. Bir şey oluyor. Her gün bir şey başına geliyor.
Aynen.
Yani bu arkadaş binek bir araba alacak. Köye gidecek, gezecek, tozacak. Yani bu Tofaş köye değil, buradan Gebze'ye bile gidemez. O kadar diyeyim yani.
O kadar da deme ya.
Eray'a dediğim şu arkadaşlar. Tofaş'tan neden vazgeçmiyorsun? Sebebini söyle bana.
Çok güzel soru. Çok güzel soru. Şimdi bak, şimdi kardeşim Tofaş biliyorsun Türkiye'de çok yaygın bir araç.
Tartış.
Bunlara ne yapsan yakışıyor yani, modifiye olsun. Gidip sen bir yaptığın modifiyeyi Tofaş'a yapsan yakışır mı karşılaştırsan yakışmaz. Benim hoşuma gidiyor abi. Nostaljik eski araçlar arkadaşlar bunlar. Klasik araçları ben seviyorum. Tofaş da Türkiye'nin yerli otomobili olduğu için bundan dolayı yani hoşuma gidiyor. Hastası oldum yani. Eskiden ben de sevmiyordum. Bak neden Tofaş çok seviyorum? Tofaş Düz bir araba, hani klasik araba. Millet gençler tarafından çok tercih ediliyor ve kullanılıyor. Ve ben daha hani hayatımda ilk defa araba alacağım. Parçası ucuz, maliyeti yani pek cebinden gitmiyor. Bakkalda bile bulabilirsin Emre parçasını.
Şöyle diyeyim kardeşim. Sen şimdi bak parçası ucuz diye araba alacaksan pardon.
Öyle diyeyim sana. Ve bir dakika sözümü kesme. Ve ben bu araçla ilk daha acemi olduğum için acemiliğimi atmak istiyorum. Ondan dolayı Tofaş Doğan SLX tercih ediyorum. Budur yani.
Şimdi ben de şöyle bir açıklama getireyim. Şimdi sen dedin az önce parçası ucuz değil mi?
Evet.
Şimdi bir tane klasik bir araba aldığını düşün. 30-40 liraya 40 milyara bir araba aldığını düşün. Değil mi?
Hı, evet.
O arabaya yapacaksın bir bakım 1000 TL vereceksin. Tofaş'a yapacaksın 4-5 bakım 1000 TL vereceksin. Hangisi daha az şey oluyor yani?
Ya şey midir senin demek istediğin?
Yani daha çok sanayiye götürecek o araba seni.
Daha çok sanayiye gidecek. Hani eski olduğu için, yaşından dolayı.
Onu demeye çalışıyorum. Yani öyle demeye çalışıyorum kardeşim. Ama bak şimdi şöyle diyeyim arkadaşlar.
Ya ama bak şimdi neden? Neden? Ben bu arabayı bak. Tamam sen anlat.
Şimdi şöyle diyeyim arkadaşlar. Eray da beni biliyor. Ben de Tofaş kullanmışlığım var yani.
Aynen.
Babamın da arabası vardı Tofaş. Beraber alıyorduk. Sürüyorduk, kaçırıyorduk, öğreniyorduk.
Aynen.
Yani Tofaş kullanılmışlığımız var. Başımıza geleni de biliyoruz. Başımızdan geçeni her şeyi biliyoruz yani Tofaş konusunda. O yüzden yani ben de Eray'ın yanlış yapmaması yönündeyim. Tabii ki iyi bir Tofaş alabilir. Ama bu arıza yapmayacak anlamına gelmez ki. Yani arabaya güven olmaz bir kere. Araba yani gitsin BMW olsun, Mercedes olsun güven olmaz. Kaderde varsa o olur.
Şimdi bak senin dediğin hani dedin ya bir habire sanayiye gideceksin daha fazla masraf çıkacak aldığın fiyattan değil mi? Öyle bir şey dedin.
Tabii ki.
Ben öyle olacak ama ben bu arabayı askere gidene kadar kullanacağım. En fazla taş çatlasa 2 sene kullanacağım. 2 senede ne kadar arıza yapabilir ki?
Bir de şöyle de düşüneceğim bak.
2 senede.
Biraz da maliyet. Sen şimdi aldın 15 milyara bir araba Tofaş değil mi? Atıyorum. Sen o arabayı 2 sene sonra 15 bin liraya satamazsın. Değeri düşer.
Kâr edemem mi diyorsun?
Vuracaksın, vuracaksın, düşüreceksin, tampon kıracaksın bilmem ne. Kâr edemezsin.
Arabana iyi bakarsan, arabana iyi bakarsan araban da sana bakar Emre.
Daha düşür. Arabanı iyi bakarsan, arabanı iyi bak.
Ben iyi bakacağımı ümit ediyorum.
Arabanı iyi bakarsan bir aldığın fiyat daha üstüne katman lazım. O kadar diyeyim sana. 15 ise 15 daha yapman lazım o arabaya bakman için. 2 sene boyunca.
Vallahi bilmiyorum Emre.
Neyse. Hayatında hiç babanla tartıştığın zaman, hani baban sana kızdığında, babanla sinirlenip babana küfür ettiğin oldu mu?
Evet.
O sinirlendi. İsteyerek değil, sinirlendin bir anda refleks olarak çıktı. Hiç öyle bir şey oldu mu hayatında?
Şöyle diyeyim. Sen beni iyi tanıyorsun herhalde. Ben büyüklere saygısızlık, yani hayatta öyle küfür falan etmem. Tabii ki ama insanın bir belirli bir noktası var.
Evet. Şeytana uyabilir yani insan.
Belirli bir noktası var. Belirli bir noktadan sonra çığırından çıkabiliyor. Baban değil, deden gelse, başkası gelse de durduramaz. Yani o kadar diyeyim.
Refleks olarak yani.
Aynen refleks yani bilerek ağzından çıkmaz o söz.
Aynen öyle. İsteyerek kim edebilir ailesine?
Senin mesela gıcığına gitti o söz. Babanın söylediği bir şey. Sen de refleks olarak ona söyledin bir şey.
Heh.
Şöyle diyeyim, o soruna cevap vereyim kardeşim. Yani öyle bir küfür etmişliğim yok. Ama laf
Yüzüne karşı etmedin yani. Tamam.
arkadan söylediğim var.
İçinden falan, arkasından.
Bak şimdi de diyeyim. Babam da izliyorsa özür dilerim. Kusura bakmayın baba da.
Bak bu videonun amacı bu. Bugün dökülüyoruz. Her şeyimizi döküyoruz ortaya.
Şöyle diyeyim. Babamın arkasından etti mesela. Kaç kere beni dövmüşlüğü de var küçükken. Babalar döver de sever de, sen de biliyorsun.
Tabii ki. Aynen öyle.
Baş tacı yani. Anneler, babalar baş tacı. Dediğim gibi ne diyordum?
Etmişliğin oldu arkasında.
Dediğim gibi etmişliğim oldu kardeşim. Ama arkasından oldu. Yüzüne de böyle of falan. Gitmiyorum lan falan tarzı bir yere mesela bir yere gönderecek. Gitmiyorum lan böyle. O tarz oldu ama sık etmem yani.
Anladım.
Yani arada oluyor. Sinirim mesela sinirli oluyorum bir şeye. Birkaç kere oldu. O zaman da yani bana bağırıyor babam. Diyor ki babaya nasıl konuşuyorsun sen diyor.
Hı.
O tarz bir şey, o tarz bir kelime diyor kardeşim.
Aynen öyle, anladım.
Yani şöyle öyle diyeyim yani.
Anladım. Şimdi sen sorabiliyorsun. Sorabilirsin.
Dediğim şey aklımdan <laughs> gitti şimdi. Şimdi arkadaşlar soracak olduğum soru aklıma geldi.
Bayağı bir düşündük.
Bu aynı zamanda beni de bayağı bir etkiliyor. Şimdi biz eskiden Eray kardeşimle beraber aynı az önce konuştuğumuz Tofaş konusundan Tofaş vardı bizde. Biz beraber bir gün geziyoruz. Bir gün takılıyoruz kardeşimle beraber.
Evet.
Geziyoruz. Müzik, son ses falan biliyorsun.
Bangır bangır.
Evet. Bangır bangır kardeşim. Neyse biz arabayı geri geri vurduk. Ehliyetimiz yok. Bir şeyimiz yok. Sen de biliyorsun Eray.
Hatırlıyorum evet.
Ehliyetimiz yok. Bir şeyimiz yok. Allah'tan arabaya vurmadık. Arabaya vursak daha kötü şeyler olurdu.
Tabii ki.
Direğe vurduk yani. Gittik yani.
Bildiğin direğe vurduk.
Geri geri gelirken direğe vurduk. Gece saat 11-12 gece gece. Tofaş'ta zaten filmli camlar, bir şey görülüyor mu?
Filmli miydi sizin araba?
Filmliydi. Her şey. Tofaş hep filmli zaten genelde.
Yok ya, filmli değil ya.
Genelde filmli oluyor Tofaşlar.
Allah.
Tabii.
E
Peki Eray orada bayağı bir tırstı. Eray orada titriyor.
Ben orada tırsmadım.
Bak Eray
Tamam hadi ana. Tamam.
<laughs> orada tırstı arkadaşlar. Ben de dedim ne oldu falan böyle, ben daha binmem arabana falan. Eray'ın o anda tepkisini alamadım. Yani şimdi Eray biliyordur o anda tepkisinin nasıl olacağını, ne düşündü.
Evet.
O yüzden sizin önünüzde sormak istiyorum Eraycığım. Tepkin o sırada nasıldı yani?
O sıradaki tepkim tırsma birazcık vardı.
Yani
Neden vardı? Şimdi biz gezmişiz, hani kaza yapmışsın. Bu büyük bir şey, kötü bir şey ve izinsiz bir şekilde arabayı, babasının arabasını izinsiz bir şekilde kaçırdık. Bildiğin kaçırdık. Yani kaza yaptı, korktum. Çünkü babası bize kızabilirdi, hani azar yiyebilirdik. Hatta bırakın azar, dayak bile yiyebilirdik. Ondan dolayı hani böyle bir tırsma vardı. Bu yüzden doğru, haklı. Tırstım orada. Yani öyle.
anladım kardeşim, tamam.
Bu konu hakkında biraz detaylı bir şey soracaksan sor.
Ya bu konu hakkında şöyle diyeyim arkadaşlar. Eray o zamanlar tırstı, arabaya binmedi. Daha ben arabayı eve götüreceğim.
Ha evet, o gün arabaya ben binmedim. Ben dedim binmem artık dedim arabaya dedim. Koştum gittim mahalleye bundan önce. Bu arabadan hızlıydı o zaman.
Bir de şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar. Arabadan <laughs> hızlı geldi yani mahalleye, o kadar diyeyim korkudan.
He, o korkuya.
Öyle yani kardeşim, dediğim gibi. Bir de arkadaşlar daha arabama fazla binesi gelmiyor. Yani biraz tırsıyor.
Bu aralarda.
Ya bu aralar değil, o zamanlar.
O zamanlar öyleydi ama şimdi hani profesyonelleştiği için sıkıntı yok.
Yani binmeyelim falan. Dediğim bu arkadaşlar, yani benim Eray'a sorum buydu. Sıra Eray, sen sorabilirsin kardeşim.
Şimdi ben soruyorum. Şimdi Emre sana çok güzel bir soru hazırladım ve soruyorum. Hiç benim arkamdan konuştun mu? Başka arkadaşlarımızla, yani başka arkadaşlarımız arasında ben yokken benim arkamdan eleştiri yaptın mı? Yok şu böyle şerefsizdir, yok böyle bilmem ne tarzında muhabbete girdin mi?
Kardeşim şimdi Allah var.
Evet.
Allah var. Şimdi eskileri fazla açmayalım istersen. Bayağı çünkü tartışacağız.
Yok, video için.
Böyle gidin. Tamam, sıkıntı yok kardeşim.
Heh, sıkıntı yok, video için. Ben tartışmam seninle.
Kralsın.
Eyvallah sen de.
Arkadaşlar şöyle diyeyim. Eray'ın arkasından tabii ki oldu, arkasından konuştum. İyi şeyler de oldu.
İlla ki olmuştur. İyi olsun kötü olsun fark etmez.
Kötü şeyler de oldu. Tabii ki olur. Şimdi ben Eray'la arada tripleşiyorduk birbirimize yani. Küsüyorduk.
Aynen.
Ergenlik çağımızda o zaman ergendik.
Evet.
Küsüyorduk. O iki gün sonra barışıyorduk. Gel kanka falan fıstık. O zamanlar illaki oldu. Mesela benim bir kuzenim var.
Kuzenime diyordum ben daha bu çocukla takılmam falan. Küstüğümüzde diyordum ama bak arkadaşlar. Yani samimi bir şekilde demiyorum.
Aynen.
Hatta samimi bir şekilde ben bu Eray'ı arkadaşlarıma övüyorum. Çok güzel bir çocuk. Örnek alınabilir bir çocuk.
Evet.
Öyle diyeyim yani.
Eyvallah.
Tabii ki küstüğümüz zamanlar tabii ki söylemiştik. Bu da söylemiştir. Ya bundan eminim. Şüphem yok.
Evet.
Böyle yani.
Her an her şey olabilir. <laughs> Şimdi sen sorabilirsin.
Şimdi şöyle diyeyim, biraz zorlaşalım istersen Eray.
Zorlayalım.
Eray, biz doğduk.
Evet.
Yani dünyanın içindeyiz. Bir hayatımız var. Bir tecrübemiz var. Nasıl diyeyim? Bir günlük rutinimiz var. Evde oyun oynuyoruz. Okula gidiyoruz.
Evet.
Başka bir şey yapıyoruz. Geziyoruz, tozuyoruz. Şimdi şöyle diyeyim. Değer veriyorsun insanlara değil mi?
Evet.
Mesela özellikle kızlara değer veriyorsun.
Sevdiklerime değer veririm. Sevmediklerime değer vermem. Hı.
Kızlara değer veriyorsun. Peki kızları niye şımartıyorsun? Yani şöyle diyeyim. Mesela kızları, yani kız arkadaşlarına böyle, yani yanlış anlamayın.
Kız arkadaşlarımla mı?
Eray'ın kız arkadaşları da izliyorsa, yani bazı kızlar var. Şöyle diyeyim, kendini bilmiş, egoist.
Egoist.
Sen de biliyorsun herhalde.
Evet.
Bayağı bir böyle şeylerden geçtik, sen de biliyorsun.
Maalesef. Aynen. Çok canlarımızı yaktınız kızlar.
Arkadaş <laughs> bayağı yaktı.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar dediğim gibi Eray yani iyi birisi, iyi niyetli.
Allah razı olsun.
İyi niyetli aslında. Yani böyle kimseye kötülüğü yok. Ama bir yerden sonra taşar, patlar. Kız olsun, erkek olsun, anne olsun, baba olsun. Anne babana da demiştin olmuştur kanka.
Neyi?
Yani mesela annem babam bir seni sinir etmiştir.
Ha, argo bir şey mi?
Öyle diyeyim. Ha, o tarz.
Anladım.
Demişliğin olmuştur illaki. Bu bir refleks, sinir bir şeyi.
Tabii.
Sinir küpü gibi bir şey yani.
Aynen.
Bir yerden sonra patlıyorsun. Kızlara değer veriyorsun. En basit örneği. Kızlar sana bir hata yapıyor. Sen niye kızları gidip affediyorsun?
Niye affediyorum?
Evet.
Şimdi ben anladım onu.
Tamam. Burada.
Spoiler verdim birisine.
<laughs> Tamam.
İsim vermeyeceğim. O kişiyi neden affediyorum sürekli? O hani heh?
Oraya kes. Tamam.
O kişi hani ilkokul arkadaşım. 13 senelik ilkokuldan beri arkadaşım.
Ben onu demedim ama. Kişisel yorumlama.
Tamam, ben o kişi üzerinden gitmek istiyorum oraya.
Toptan de. Tamam kardeşim, sıkıntı yok.
Çünkü onunla çok, çok yaşıyoruz.
Tamam.
İlkokul arkadaşım, 13 senelik arkadaşım hani sonuçta. Bir samimiyetimiz var birbirimiz arasında. Arada böyle oluyor. Genellikle oluyor böyle bir tartışmamız. Neden affediyorum? Yani Ben şöyle bir insanım arkadaşlar. Ben böyle insanları çabuk affeden bir insanım. Öyle bir yapıya sahibim. İyi mi kötü mü ben de bilmiyorum. Yani kıramıyorum kimseyi, kırmak istemiyorum. Yani olmuyor. Fazla hani şey tutamıyorum içimde. Kin tutamıyorum. Öyle bir huyum var ne yazık ki. Çabucak affediyorum. Aslında ben mi hata yapıyorum burada? Karşımdaki insanlar mı hata yapıyor? Çözemedim ben de vallahi bilmiyorum. Yani bana iyi yaklaşınca mesela bana iyi yaklaşıyor o kişi kanka. O iyi yaklaştığı için ben de hemen dayanamıyorum. Bu şekilde affediyorum. Böyle bir huyum var.
Peki şöyle diyeyim arkadaşlar. Bunu yorumlara da yazabilirsiniz bu soruyu.
Hı.
Şimdi birisi sana değer vermiyor, değil mi?
Tamam.
Yani biz az önce konuştuk ilk soruda. İlk soruda konuştuğumuz gibi.
Evet.
Mesela yalandan sevdiğin oldu mu bir kızı falan? Yalandan sevdiğin oldu mu? O tarz bu da.
Ha.
Sen şimdi bir kıza değer veriyorsun.
Evet.
O sana değer vermiyor. Tamam mı?
Tamam.
Seni <laughs> takmıyor.
Takmıyor. Evet.
O tarz diyeyim kanka. Sen gidip tekrardan bile bile onunla konuşuyorsun.
Muhabbet.
Takmıyor seni.
Hı.
Ama o seni takmıyor. Yani bunu niye yapıyorsun yani? Şöyle diyeyim arkadaşlar. Bizim bayağı bir anımız oldu Eray'la da gençliğimizde. Zaten genciz de. <laughs> İlkokul çağlarımızda.
Aynen. Sanki gören de 50 yaşında falan sanacaklar bizi.
İlkokul çağlarımızda falan, ortaokul çağlarımızda.
<laughs> Yani gençliğimiz derken gençler hani ilkokul, ortaokul o çağlardan bahsediyoruz. Öyle yani.
Ortaokul çağlarımızda beraber kız arkadaşlarımız oldu. Beraber takıldığımız oldu. Bayağı bir üzüldüğümüz günler oldu. Mutlu olduğumuz günler oldu.
Evet.
Öyle değil mi kardeşim?
Evet öyle.
Ben şunu anladım. Bu hayatta değer verdiğin kişiyi iyi bileceksin. Tanıyacaksın. Mesela senin bir arkadaşın var. Sıradan bir arkadaşın. Kanka diyorsun. Kanka tamam. Bu bitmiyor. Kanka demekle bitmiyor iş. Değer vereceksin. Mesela Eray bana değer veriyor.
Karşılığını alacaksın.
Karşılığını alacaksın.
Tabii ki.
Onu demeye çalışıyorum. Eray bana değer veriyor. Ben de sana değer veriyorum. Böyle kardeş olur.
Aynen.
Ama sen şimdi bana değer vermiyorsun kardeşim. Ben sana değer veriyorum. Tartışırız sürekli.
Aynen öyle.
Bir rekabet içerisinde oluruz. Tartışırız yani.
Aynen.
Onu demeye çalışıyorum. Yani
Samimiyetlik kalmaz yani öyle bir şey olursa.
bu hayatta yani arkadaşlarını iyi bileceksin, ortamını iyi bileceksin, sevdiğin kişi hele hele çok iyi bileceksin. Eğer yanlış kişilere denk gelirsen mutsuz sen olursun her zaman.
Tabii ki. Doğru diyorsun.
Diyeceğim bu.
Doğru diyorsun ama ben
Bu konu hakkında da aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Yani beraber
dediğim gibi yani bu sorduğun soruya şöyle cevap verebilirim. İnsanları çabuk affedebilme özelliğim var. Yani kötü bir şey biliyorum.
Ne yazık ki böyle yani. Sen de olsa sana da aynı şekilde yaparım. O kişinin yerinde sen olsan seni de öyle yaparım. Yani çabuk affederim. Öyle de bir şey yani.
Ya, tabii ki ama bir süre sonra üzülen sen olacaksın. Onu da biliyor musun?
Doğru, hep üzülen biz oluruz zaten.
O yüzden diyorum ben de sana zaten. Yani arkadaşlara da burada demiş gibi olayım.
Aynen.
Yanlış anlamayın arkadaşlar. Yani bu bir öneri buna. O yüzden dedim bunu.
Haklısın.
Bu kadar.
Biraz ders almak gerekiyor hayattan.
Evet arkadaşlar, burada bitiriyoruz.
Evet. Burada videoyu bitirelim artık. Eğer Emre ile bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, soru cevap olsun, challenge videoları herhangi bir. Bu videoya like atabilirsiniz arkadaşlar. Emre'nin kanalını aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Bekle. Bir de arkadaşlar ben çok eğlendim. Sizin de eğleneceğinize eminim. Eray'la ben bayağı bir eğlendim. Yani bu tarz videolar gelebilir.
Aynen öyle.
Bu tabii ki sizin elinizde. Like atarsınız, beğenirseniz.
Like'larınızla arkadaşlar, ne kadar like atarsanız o kadar
Tabii ki yorumlarda hatalarımız da olabilir. Yorumlara da belirtebilirsiniz.
aynen öyle.
Bekliyoruz arkadaşlar.
Ki sizleri seviyorum arkadaşlar. Emre'ye abone olabilirsiniz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.